Hayatında karşılık istemiyorsan kural basit. Eşyaları aldığın yere, insanları hak ettiği yere koyacaksın. Kime sorarsan önemli olan insanın iç güzelliği der. Ama insanoğlu dışını beğenmediği birinin içini merak etmez. Dilinin küstüğüne kalbin saatlerce konuşur. Bir gidişi asla tek kişi hazırlamaz. Biri iter, diğeri gider. Ne zaman ki bir kadını dişi değil de kişi olarak görürsek, işte o zaman uygar ve ahlaklı bir toplum oluruz. Elbet herkesin vardır içine atıp içinden atamadığı. Aklın yoksa yandın. Ya kalbin yoksa o zaman sen zaten yoksun ki.